Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Herkese selamlar. Bugün Hotline Miami oynuyorum. Ee, Hotline Miami'nin dördüncü bölümünde kalmıştık. Ee, şuradan görevi alalım. Hmm. Peki. Bayağı alalım gidelim. Dördüncü bölümde kalmıştık. Oradan devam edelim. Evet. Bakalım şimdi nasıl bir görev varmış. Bu sefer neyle oynayalım? Zack'le oynayalım ya. Zack iyidir. Aa, köpek. Köpek için şu yerdeki demiri alayım da. Ben duymadılar mı ya? Oh. Kafama sık. Peki. O. Biraz daha hızlı olsam daha iyi olur aslında. O bir tane şu varmış. Bu iyiydi. Aa, ama ya. Silah alacaktım oradan. Zack'le beraber kombolar daha uzun olduğu için bayağı point veriyor. Ama anında kafamıza sıkıyorlar ya herifler. Anında yani. Tamam, hepsi öldü bu sefer. Bu sefer hepsi öldü. Şurada bak bir tane cam var. Hocam. Tamam. Bir de şurada var. Tamam, bu sefer kestim. Ee, şimdi burada silah yok mu? He? Dolu silah alıp öyle gidelim üst tarafa. Ama dur. Şimdi direkt kapıdan geçiyor. Pompalıyı alalım. Aa, buradakiler de gelmiş zaten.
Tamam. Şimdi şu kapıya yaklaşmadan sıkıyoruz ve şurada bomba kurmuşlar. Tuzak, orayı patlatıyoruz bak böyle. Bom. Tabii kulak sağır oluyor bir iki saniyeliğine. Şimdi şuradakileri de kesiyoruz. Aa! Tamam, vuramıyorum ona. Ah, kalktı. Ama ben nasıl keseceğim onu? Mermisi bitti silahın. Şimdi bununla keserim. Bunda var bir tane. Tamam. Diğer göreve gidelim o zaman. Bakalım beşinci görevde ne varmış. on bir Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz. Peki. Ben o göreve gidelim. Vermin ne demekti ya? Ona bakmak gerek sözlükte. Neyse. Full House. Silahlar dikkat çeker diyor. Ezek. Burada bir tane çengel gibi bir şey var. Ama dur, ben tüfeği alacağım. Aa! Bak bu, oh. Bu güzelmiş derken kafama sıktı. Bak şunu alıp yerdeyken böyle yapabiliyoruz. Evet, çok iyi. Pompalıyı ver. Bir tane kostüm daha var. Bu köpekler saldırmıyor. Silahı fırlat. Aa, diğer taraftan. Aa, bıçak varmış. Combo bitmeden. Ah be. Şimdi bak on ikili on üçlü combo yapabiliyoruz bu karakterle. Aa. Şimdi şu bir, şu iki, üç, dört. Ama öldüm. Şunu kes. Şunu kes. Bıçağı al. Hala combo devam ediyor. Ama çok uzaktan gelince çok hızlı fark ediyorlar. Direkt kapının önünden geçerken vurmak gerek aslında. Öyle.
Bak bu sefer duymadılar. Hayır hayır hayır. Abi çabuk vuramadı bu sefer. Hızlı hızlı hızlı. Böyle kestim mi hepsini? Hayır, bir tane kaldı. Bak kaçlı combo oldu şu an. Bak kapıya çarptılar. Şu kapıya çarpmasalar hemen keseceğim herifleri. Kapıya çarpıyorlar. Biraz hızlı sıkmam gerek. Bir dakika şöyle yapacağım bak. Bir dakika biraz daha hızlı olacağım. Ha, şimdi oldu. Başka kalmadı değil mi? Bir de şurada. Burada bir tane balta var. <laughs> Baltayla da kesebiliyorum. Bak şurada dönerci bıçağı var. Bak dur. Dönerci bıçağı alıyorum. Tık, ikisini aynı anda. Peki. on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz, iki gün geçmiş bak. Mavi Otel'den Dan arıyormuş. Bize ihtiyaçları varmış. Karın problemlerinden, ağrısından dolayı gitmiş. Hmm. V I P'ler kalacakmış bugün. Bunlara iyi bir kalış verdiğinden emin ol. Ee, bu akşamki en öncelikli şeylerimizden biriymiş. Peki. Aha. Bu arkadaş kim? Bu arkadaş. Spoiler verin, bu arkadaş işte. Oynamayan varsa söyleyeyim yani. Ee, şimdi neyi alalım? Bir tane mermiye dayanma var. Good shot var. Walk faster. Daha fazla yakın silah. Bak bu da çok güzel ha. Fark etmiyorlar direkt seni. Fransız. Hmm. Zek iyidir ya. Zek alacağım ben. Böyle bir tane vuruyoruz. Bak şurada duran arkadaşlar var ya. Onlara biraz daha fazla vuruyoruz normalden. Çünkü ölmüyorlar. Şimdi buraya geldik. Şu sağ taraftan gidebiliriz. Klasik gidiş var ama ben şuradan gideceğim. Ama tam orayı göremiyorum. O yüzden şöyle. Ama ölmediler bak. Öldüler mi? Bak bir tane kurşun yedim, ben de ölmedim. Tam değmeyince kurşun ölmüyoruz.
Pompalı kesmese beni iyi olacak oradan. Öldü ikisi, tamam. Hoppa. Bu arkadaşlar fark etmiyorlar. Bak şu normalde şu arka taraftan geliyoruz. Tamam, burası bitti. Hemen gidelim. Evet, şimdi kaç dakika olmuş videona bakayım. Video on beş dakika. Ben bunu bayağı bir kısaltırım. Evet, Harry'miş. Yönetimden Harry. Problemleri varmış. Hmm, büyük bir pislik varmış. He, boru patlamış, e, yerleşkedeki. Her taraf ıslanmış. Yakında sel <laughs> basacak binayı diyor. Bunu en kısa sürede bitir diyor. Peki. Hemen geliyorum. Dı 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 dı. Müzikler bu arada iyi. Zor bölümler olduğu için şöyle bir şey oluyor bu arada. E, müzikleri <laughs> biraz daha dinleyebiliyoruz. İlk baştaki bölümler kolay olduğu için hemen bitirdiğimde müziğini <laughs> dinleyemiyoruz ya bölümün. E, şimdi Walk Faster. Ben yine Zack. Zack en iyi karakter. Change my mind. Change my mind, evet. Böyle yumruk, spatula, demir al, vur, bir tane pompalı. Burayı temizledik. Peki. Bu elimde kalsın. Ee, şimdi nereden gidiyoruz ya biz? Evet, üst tarafa çıkıyoruz. Şimdi burası en zor yerlerden biri. Ah be. Son adam vuramadım. Bak bak. Hayır hayır be. O büyük olana bu arada şey yapmanız lazım. O büyük olan bazı silahlardan tek yemiyor. Böyle ama pompalıdan tabii ki de tek yiyor yani. Pompalıdan da tek yemiyorsa. Ah ama ama ya. Ah. Bak mermiyi çok iyi kullanamıyorum ya. Kapının arkasındayken bizi görmüyorlar kapının arkasındayken bu arada tık tık. Bak şu yere düştü. Kalk yerden. Kalk. Ah be lan lan oğlum.
Bak burayı çok iyi oynadım ya. Bayağı iyi oynadım bu arada. Tamam. Şuradaki taramalı mı pompalı mı? Bence taramalıyı alalım ya. Ama taramalı sıkıntı olabilir çünkü şu büyük patronumsu adamlardan var. Bak vurdum ölmedi bu arada. iki üç tane mermi değdi ama ölmedi işte. Ee, şimdi öl öl tamam güzel. Şimdi şunun mermisi dolu. Bir üst kata gidiyoruz. Başka kim var ya? Şu odadan var. Ah be lan o nereden çıktı? Ben onu kesmemiş miyim hepsini? Bak geç ölüyor. Biraz geç ölüyor o büyük olanlar. Ama iyi ya. Şey ölmem iyi. En azından müziği dinleyebiliyoruz. Mantığa baksana. Böyle silah fırlatabiliyoruz. Çok iyi abi ya. Tam bir Johnny Wick havası. Peki burayı da temizledim. Aha, aha telefon çalıyor. Silahı alamıyorum. Yok, ilk <laughs> telefona girmem lazım. Evet, küçük değişiklik olmuş planda. Hmm, peki. Dinliyorlar mıymış sanırım, tam anlayamadım orayı. Neden oraya gidip görmüyorsun diyor. Onunla biraz daha ince mi konuş öyle bir şey diyor sanırım. Demek istediğimi biliyorsun. İnce konuş derken buna biraz daha ders ver demek istiyor herhalde. Özel ders vermeye gidiyoruz ama dur bir dakika. Ah be. Başka silah yok mu ya? Şu an bak üzüldüm ama. Başka silah var. Peki tamam. Mermisi dolu. Ee, ee. Biliyorum biliyorum. Bir arkadaş var. Şimdi ona gidiyoruz. Sana buradaki herkes ölmüş hemen. Evet. Sen ölüsün diyor. Ölü müyüm he? Bu arkadaş biraz sıkıntıya baksana. Peşimi bırakmıyor. Bak bunun bir taktiği var. Şöyle köşelerden bir tane vuruyoruz. Bu arkadaş ölmüyor tabii ki de. Hayır hayır hayır. Bıçak fırlatacak. Bıçak fırlatacak. Gel bıçağını almaya. Ah be oğlum çok hızlı vurmadı mı? Ben ölü müyüm? Sen ölüsün.
Şimdi iki kere vurup bıçak fırlatıyor bu herif. Hadi. Böyle bir tane vurdum. Köşelerden böyle giderek şey yapabiliyoruz ya böyle. Taktiği bu buranın. Ama yine de kesebiliyor ya. Bıçak fırlatacak. Bıçak fırlatacak. İki. Bu olamaz. Öyle bitemez. Bu şekilde değil. Çok yakındım diyor. Gel sen bakayım. Tak. O be, kafasını uçurdu. Efendim, peki. Bu arkadaşla işimiz bitti. Şu camları da kırayım giderken. Hadi bakayım. Ama bu çok hızlı vuruyor ya. Peki. Bölüm bayağı uzadı ve kombosu yirmi yedi bak. yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş beş baksana komboya uçtu. Oo, elli dokuz bin yapmışım zaten en yüksek. A verdi. Marksman. Peki. Öyleyse bölüm burada bitireyim. Zaten yirmi bir dakika olmuş video. Ben bunu bayağı bir kısaltırım. Öyleyse izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.